מטפלים בעזה רק במחבלים, מי שקיבל כדור כנראה מגיע לו.
İsrail Başbakanı Binyamin Netanyahu'nun liderliğini yaptığı Likud Partisi milletvekili Nissim Vaturi, İsrail'in Gazze şeridinde öldürdüğü Filistinlileri terörist niteleyerek kim bir kurşun yediyse muhtemelen hak etmiştir dedi. Dün mecliste yaptığı konuşmada Vaturi diğer milletvekilleriyle de tartıştı. Daha önce de Gazze'nin yakılması gerektiği çağrısında bulunan Vaturi, Gazze şeridinin kuzeyinde bir milyon dokuz yüz bin kişiyi yerinden edebildiklerini ve geride yüz bin kişinin kaldığını belirterek şu anda orada tek bir masum kişinin bulunduğunu düşünmüyorum demişti. Vaturi ayrıca Güney Afrika'nın Uluslararası Adalet Divanı'nda İsrail'e karşı açtığı soykırım davasına ilişkinse Lahey'de yargılanma onuruna sahip olduğumuz için minnettarız ifadelerini kullanmıştı. İsrail'in yedi Ekim'den bu yana Gazze şeridini düzenlediği saldırılarda en az on iki bin üç yüzü çocuk, sekiz bin dört yüzü kadın olmak üzere yirmi sekiz bin dört yüz yetmiş üç Filistinli öldürüldü. altmış sekiz bin yüz kırk altı kişi de yaralandı. Enkaz altında halen binlerce ölü olduğu bildiriliyor.